Bir hadis-i şerifte de şöyle: Fîhâ sa'a, Cuma günü öyle bir saat vardır ki, öyle bir saat vardır ki la yed'u el abdu fîhâ rabbehu. Evet. O gün kul, mümin kul Rabbına o saatte Rabbına dua ederse, evet dua ederse illa evet istecabe lehu, dua ederse mutlaka Allah onun duasını kabul eder diyor Peygamberimiz. Cuma günü öyle bir saat vardır ki o dua saatinde, o saate rastlarsa yaptığı dua, ettiği dua kabul olunur. Evet. Zâlike hîne tekûmü yakûmul imâmu. Bu hadis-i şerifteki şey imamın hutbeye çıktığı saattedir bu diyor. Buradaki hadiste öyle söylüyor. Ama başka hadislerde de bu saatin gizli olduğu evet bir beyan ediliyor. Evet. Yine başka hadiste yine söylüyoruz. Buhari'de enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yevmel cuma fekale fihi sa'a, Cuma günü öyle bir saat vardır ki la yuvafikuha abdün müslümün, Müslüman kul ona rastlarsa ve huve evet kaimun yusalli, namaz kılarken, dua ederken ona rastlarsa yeselullah Teala şeyen, Allah Teala'dan bir şey isterse illa atahu, mutlaka ona verir, iyyahu onu ve işare biyedihi. Evet, Peygamberimiz böyle dedikten sonra parmağını şey etmiş, yukalilve, az zamandır o, az zamandır o diye parmağını işaret etmiş Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Evet, şimdi bu saat gizli. İşte bu hadise binaen başka hadisler de var bu konuda. Bu saat hutbe okunurkendir diyen alimlerimiz o hadise binaen. Ama başka hadislerde de o saati Allah gizlemiştir diye de var. Şimdi tabii hutbenin neresinde, hangi başında mı ortasında sonra o da gizli. Evet, şimdi ondan dolayı Cuma günü öyle bir saat vardır ki, öyle bir saat vardır ki onda edilen dualar mutlaka kabul olunur hadisine binaen. Evet, sahabilerden Cuma günü sabah şafak vaktinde yani imsak vaktinde camiye girip güneş batana kadar camide dua edenler olurmuş. O saat devamlı dua edermiş yakalayayım diye. Ben de sana söylüyorum. Yani ya işlerim bozuk gidiyor hocam. Ya oğlumu everemiyorum, kızımı everemiyorum. Evde hanımımla aramı iyi gitmiyor hocam.
Her şeyin bozuk gidiyor. Dua et Allah'a cuma günü. Bak sahabi imsak vaktinde camiye giriyor. Abdestli böyle ve güneş batana kadar camiden çıkmıyor. Devamlı dua ediyor o saati yakalayayım diye. Ama işte bu hadis olduğu gibi bazı alimler bu hutbe saatindedir diyorlar. Ondan dolayı hutbede hatip okur, dua edecek. Devletimize, milletimize, Müslümanlara Ya Rabbi diye dua edecek.